Kur'an-ı Kerim ganimetten Resul-ü Ekrem'e beşte bir verir. Elde edilen ganimetin beşte biri Allah ve Resulullah'a aittir. Resul-ü Ekrem isterse bunu kendi hepsine sarf edebilirdi. Kur'an mübah etmişti ama fakat o bu mübah hakkını da kullanmıyordu. Bütün ahirete hakkını bırakıyordu. Allah'ın kendisine ihsan ettiği her şey ahirette alırım diyordu. Neydi böylesine dünyayı tepmesindeki sır acaba? Hiçbir şey değil aramayın başka şeyde. O sadece Nebi idi. Bütün büyüklüğü oradaydı ve bu çok büyük şeydi. Bunu anlayamıyoruz. Nebi o kadar büyüktür ki inanın bir kuyunun etrafında ineyle bir şeyler kurcalayıp biz onu anlatmaya çalışıyoruz. Nebilerin küçüğü olmaz fakat en küçüğünü düşünün. En büyük insan onu anlayamaz. Nebi anlatamadığım için, anlayamadığım için Ezhan'da bir kısım bulantıyı da silemediğime kanim. Resul ü Ekrem aleyhissalatu vesselam Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle elde edilen şeylerin beşte birine sahip idi. Ve size rakamlar verip söyleyeyim Hüneyn'de, ganimetin beşte birinin sayısı neydi? Hüneyn'de havazin mağlup olduktan sonra, ganimetin beşte biri olarak Resul-i Ekrem'e getirilen koyunun sayısı sekiz bindi o gün. Sekiz bin tane koyun vardı Resul-i Ekrem'in hissesine düşen. 4800 tane deve vardı Resul-i Ekrem'in hissesine düşen. Mevsuk hadis kitapları bunu gününde, anında tespit etmiş, bize naklediyorlar. Sekiz bin okka gümüş, resul Ekrem'in hissesine düşmüştü. Ve bin iki yüz tane esir, resul Ekrem'in hissesine düşmüştü. Hüney'in vefatından az evvel olmuştu. Bir iki sene vardı vefatına. Bu servet, onun servet yerine intikal ettiği halde, vefat ettiği zaman aleyhisselatu vesselamın mirasçıları, Aleyhisselatü Vesselam'ın mukaddes kalkanını bir Yahudinin evinde buluyorlar, rehin olarak vermişti. Açtı, üç gün yiyecek bir şey bulamamıştı, bir arpa alabilmek için Yahudi'den borç arpa almıştı. Yahudi karşılığında bir şey istemişti, elinde kullandığı kutsi kalkanı götürüp ona rehin olarak vermişti. Sahabi ilk iş olarak Resul-i Ekrem'in kalkanını kurtarıyordu. Nere gitmişti o sekiz bin tane koyun? Nere gitmişti dört bin sekiz yüz tane deve? Nere gitmişti sekiz bin 8 bin okka gümüş ve nereye gitmişti bin iki tane esir? Bütün bunlar hepsi o hücrenin bir tarafından girmiş öbür taraftan fakirlerin evlerinde yerlerini almışlardı. Dünya bütün tebessümüne, bütün zinet ve debdebesine, Suri tatlılığına rağmen onun hanesinde makes bulamıyordu. Evinin duvarında bir iz bırak bırakamıyordu. Çaylar evine giriyor, ırmaklar evinin içinde çağlıyordu. Fakat evinin kumlarını ıslatamıyordu. Evinin içinde o kuru bir kum üzerinde yatıyordu. Bugün onun mescitlerinin temeli tabanı kum olduğu gibi,